Telefon nerede lan? Nereye yazmışım bakalım.
Araba var.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin baş.
Ananı sikeyim. Nereye yazmamış kanka?
Araba. Araba var, öldü.
Yani. Ne oluyor? Şey ooo! Dur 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 benim ta- kralım takip etti beni. Dur hemen Spotify. E- e- Emirhan Yılmaz Profit takip etti beni. Telifi yedik tak.
Ben sakinim.
Yat aşağıya oluş. Of, yerdeki adamı vuramıyorum. Ben içerik üreticisiyim. Siz bana ilgili davranmanız için bin T L'yi kaybettiniz. Aleykümselam dedim reis, ne diyeyim? Kudüs bana at onları şerefsiz yazıyor. Bak Emir. İçerik üreticisi adam, düzgün konuş bak. Sen benimle ilgilenmedin dostum. Özür dilerim dostum. Kahve içer misin?
Adam şu an parası.
Denemek ister misin?
Bak kahve teklif ettim. Kalbini aldım. Tamam oğlum. Şu an açamam, birazdan açacağım da. Bu ne attın amına koyayım? Dum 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 bulamaki. Bu ne kanka, ne atıyorsunuz amına? Ben Muhammed Mustafa, yirmi üç yaş, T C O kaçak ben. Hanginiz legal ki zaten amına koyayım? Siktir git ülkene. Bak sıkılmıyor, şimdi ağzıma sıkarsam gelecek. Deneyim mi? Deneyim mi? Bak gelmiyor hiçbir şekilde. Buradan ağzıma sıkabileceğim acaba?
Altı tayf yaptık. Ero öldüm lan.
Ogi.
Ha.
Ağzına parfüm sıkma. Tavsiye olsun sadece.
Kanka sıkmayacaktım da eyvallah söylediğin için.
Rica ederim. Bir daha mı bakayım WhatsApp'a? Çık amını sikeceğim, çık. Çık.
Lan amına koyduğumun gözü çek! Çek amına koyduğumun gözü! Çek!
Sakın deneme. Kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm.
Affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye
Neyse beyler. Bizim de semtte bir ağırlığımız var amına koyayım. Öyle çok oynak olmayın, kendinizi derler ki mahallede böyle giyinmeyin, o, o kendinizi okşatıyor musunuz derler. O, o, öyle yani.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ya bizim de bir ağırlığımız var amına koyayım. Bizim tarzımız biraz serttir.
Biraz sert bir tarzımız var.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan. Uyduğum.